الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل به وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Evet, babamızın yorulup aramızdan gitmesinin on ikinci yıl dönümünde yine buradayız. Aynı sözleri tekrarlıyoruz. Onların bize bıraktığı en büyük miras, bize öğrettikleri filozofi, saygı, sevgi, hoşgörü. Bu sadece bize özgü bir şey değil. Tüm Kırşehir'imizin kültürü, tüm İç Anadolu'muzun, tüm milletimizin kültürü. Saygı olmazsa olmaz. Herkesi sevmek zorunda değiliz ama herkese bir saygı göstermek zorundayız. Sevgiyi kazandırır. Ee, sevgi de hoşgörülü olmayı sevdiğimiz insanlara karşı gösterir. Hoşgörü anlayış demektir. Anlayış da başka insanların da başka fikirleri olabileceğini kabul etmektir. Herkes aynı rengi, aynı şeyi sevmeyebilir. Kimisi kargadan hoşlanır, kimisi bülbülden hoşlanır. Budur efendim. Atalarımızın bize bıraktığı güzel duygular. Ve biz de bizim görevimiz de bunları bizden sonraki nesillere anlatmak. Kısaca saygı, sevgi, hoşgörü. Gelen herkese saygılarımı sunuyorum.
Burası.